Kadınlara ve gençlere yönelik olarak Doğu'da Tekstil Kent projesi hayata geçirildi ve çok önemli bir istihdam sağlandı. Detaylar Şanlıurfa muhabirimiz Sinan Yılmaz'da.
Türkiye-Suriye sınır hattında bulunan Şanlıurfa'nın Akçakale ilçesindeyiz. Karacadağ Kalkınma Ajansı tarafından verilen teşviklerle, hibelerle beraber iş insanları burada fabrika kurdu. Biz şu anda tekstil fabrikasındayız. Yanımızda Karacadağ Kalkınma Ajansı Genel Sekreteri Sayın Yunus Çolak var. Yanımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Evet. Bize projenizi anlatabilir misiniz?
Tabii ben önce kısaca bir kurumumuz hakkında bilgi vereyim. Biz Karacadağ Kalkınma Ajansı olarak Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'na bağlı Kalkınma Ajansları Genel Müdürlüğü koordinasyonunda çalışmalarımızı yürütüyoruz. Bahsettiğiniz üzere Şanlıurfa ve Diyarbakır bizim sorumluluk alanımızda. Bu kapsamda sanayiden tarıma, turizme birçok alanda desteklerimiz mevcut. Bölgesel kalkınma projelerini destekliyoruz. Tabii bölgemiz Türkiye'nin en genç ve dinamik nüfusuna sahip bölgelerden bir tanesi. Özellikle bayanların iş gücüne katılması, gençlerin istihdamı oldukça önemli. Bu kapsamda da gerek kendi kaynaklarımız gerekse de bakanlığımızın özel uyguladığı programlar kapsamında istihdamı artıran projeler hayata geçiriyoruz.
Doğu'da kaç tane proje hayata geçirildi ve kaç ile destek verdiniz?
Tabii bu programlardan bahsedersek şu an mesela bakanlığımızın, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığımızın Gençlik ve Spor Bakanlığı işbirliğiyle hayata geçirdiği, uyguladığı Çalışan ve Üreten Gençler Programı kapsamında şu an bakanlığımız 33 ilde Doğu ve Güneydoğu Anadolu illeri ağırlıklı olmak üzere toplam 111 projeye destek sağlamakta. Bu 111 proje ile 155 tane böyle özellikle emek yoğun sektörler, hızlı istihdam sağlayan sektörlere yönelik hazır fabrika binaları yapılıyor. Bu kapsamda da toplamda 55 bin kişilik bir istihdam hedefiyle yola çıktık. Projelerimizin birçoğu tamamlanma aşamasına geldi. Gördüğünüz üzere bugün de Akçakale ilçemizdeyiz. Yapılan fabrika binalarımızın içerisindeyiz ve bu kapsamda